Ananı. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır ya. Evet arkadaşlar, bugün Chapter üçün dördüncü bölümündeyiz. Harika bir bölüm olacak. En sonki bölümde aşırı zor bulmacalar vardı ama hepsini teker teker çözdük. Bakalım bu bölümde neler olacak. Chapter üçün serilerini arka arkaya atmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bitirelim, kurtulalım şu Chapter üçten. O zaman hiç uzatmadan videonun içine zıplayalım. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden başlayalım. Şimdi en son burada kalmıştık. Abi buralarda çok zor. Chapter üçte e, oynayan sayısı az. Yani oyunu zor bitiriyor herkes. Çünkü oyun çok zor abi. Bulmaca olduğu için sürekli beyinlik alakalı sorular oluyor. O bizde yok beyin soruları ama abi biz çakıyoruz.
Allah'ına kurban.
Chapter dördünü de çakacağım. beşi çıksın, beşine de saplayacağız. Şimdi abi şu bulmacayı hemen bir yapalım. Arkadaşlar şu an bu kısımdayız. Bir dakika abi, burayı hemen nasıl yapabiliriz onu düşünmemiz lazım. Ee, bir dakika, bunun ucu var mı, ucu ucu? Bunun mavi bir ucu olması lazım. Nerede oğlum o? Heh. Baba bunun, heh bak şurada ışık var ya, ışığı şuraya çevirelim. Oldu mu? Bir dakika abi. Verdik ışığı ama. Bir dakika. O ışığı oraya verdik arkadaşlar. Şimdi bu makine neymiş? Şuraya ver bakalım. Bir dakika abi, bunu nasıl çalıştıracağız? Böyle mi basmamız lazım? Ana doğru mu yaptık lan? Aha. Oğlum ne kadar hızlı yaptım lan. Tekte yaptık lan baba.
Ne anlatıyor hoca ya?
Evet Sinan.
Çok iyi. Arkadaşlar bu arada abone olmayı, abone olmayı, yorum basmayı da unutmayın. Of abi çok iyi yaptım yalnız ya. Bak şu an kendime gururlandım. Şimdi bir de bu karşıda nalet bir yer varmış. Burayı da mantıken bir düşünelim arkadaşlar. Bir dakika, bu mantıken düşünürsek yaparız bence. Bir dakika. Şimdi bunun ucu nerede? Abi ucu buradaysa şuraya değdirsek. Bir dakika. Şunun ucunu buraya değdirsek. Şunu tutabiliyoruz mu? Ha. Bunun ucunda bir dakika şöyle yapsak, bir dakika. Aynen, bir dakika. Bunun ucunda böyle yapsak, hani buradaki ışık buraya vursa. Ondan sonra şu çalışıyor mu abi? Bir dakika, buna basabiliyoruz mu? Şöyle yapsak nasıl olur? Ha bir dakika, ilk baş çalıştırmamız lazım. Şöyle yapsak. Yaptık mı lan? Abi bir şeyler yaptık ama doğru mu? Herhalde bir şeyler açtık arkadaşlar. Şu an beynimi kullanıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle çeksek. Bunu bir dakika, şu şunu tut, şöyle yap. Ondan sonra şuradaki kol var ya.
Saçma ulan, buradasın, dokunamıyorum, çok saçma, içim gidiyor.
Abi dokunamıyorum. Oradasın ama dokunamıyorum sana. Bir dakika dokunacağım. Bir dakika. Abi sana et, elim gitsin oraya. Ama olmaz. Dur. Zıpla. Tuttuk mu? Çek. Yeah. Arkadaşlar siz beni ne sandınız ya? Burada zeka dahisi var. Bir şeyler var işte. Zeka dahisi ne oğlum? Türkçe'de konuşamıyoruz da. Bir dakika. Ne dedi? Demir kubbe mi? Ne yazdı oğlum? Yazıyı okuyamadık lan. Te avradını ya. Bir dakika, kapı mapı açtık herhalde arkadaşlar. Aynen bak şu aşağıda bir kapı var. Hadi bakalım. Burası nereye çıkıyor? Lan şuradan artık bir kurtulalım. Vallahi billahi var ya. Kafayı yedim burada ya. Şimdi baba, bunun içinde bir şey yok. Burada arkadaşlar abone, like, yorum basmayı da unutmayın. Niye cap diyorum bilmiyorum. Alışkanlık olmuş. Bu ne?
Ne oldu? Ha, bir tane bir şey geliyor şu an üstümüze. Şu araya girebiliyoruz mu? Burada arada bir şey olabilir. Çünkü bu ara boşu yok. Neyse yokmuş. Vardır bir hayır diyelim. Bizi üst kata çıkartıyor abi. Şimdi arkadaşlar yani bu oyunu oynayan en iyi benim şimdiki yani bütün YouTuber'lar arasında. Onu bir şimdi kesinleştirelim çünkü
Hello, I'm Cristiano Ronaldo. I'm top journalist.
şu yoruma da yazın yani Furkan abi senden iyisi kötüsü var diye. Ben diyeyim ki arkadaşlar şöyle böyle okey diyeyim. Abi burada şimdi etrafı bir analiz edelim. Şu herhalde dışarı gitmemiz lazım arkadaşlar. Bir dakika şuradan ben bir yol alayım. Çocuklar inanın, inanan çocuklar, güzel günler, güzel tatlı günler. Oh my god. Kurtuldum sonunda be. Abi şimdi kaldı geriye bunlar. Oğlum bu zifiri karanlık ne? Ulan ne satıyor? <laughs> Lan lan. Hayır hayır hayır. Bırak bırak bırak.
They didn't do anything wrong.
Arkadaşlar.
We're actually here to help.
Aslında yardım etmek için buradayız. Hadi lan. Huggy Wuggy bana yardım ediyor. Nasıl?
This place makes sense.
Burası onun geliyor.
I'm glad that Ollie could help you get this far.
Oli'ye senin bu kadar ilerlemene yardım etmesine sevindim.
He's the reason we found you at all.
Seni bulmuş olmamızın tek sebebi o. Nasıl yani? Abi? Şimdi çok şey atlattın diyor bize.
Been through so much.
Bir dakika. Çok şey atlattın zaten. Ama siz bana niye bunu yaptınız ki?
You deserve an explanation.
Bir açıklama hak ediyorsun diyor.
Come on.
Allah Allah. Lan vallahi burayı hiç böyle beklemiyordum. Yemin ederim bak ya.
You'll be okay.
Hey sen iyi olacaksın, biz iyi olacağız. Abi demek ki diğer kişiler mi yani? Chapter falan mı sıkıntı yapıyor bunlar, anlamadım ki. Bir dakika şu an kız bir yere gidiyor. Oğlum çok da güzel lan karısı. Ay ay bu, bu kız zaten benim oyun başından beri beni yönlendiriyor. Oraya geçti, bir şey yaptı. Ne yaptın oğlum? Bu ne lan? Bir tünel açtı. Oyun mu bitti oğlum, ne oluyor? Ana? Huggy Wuggy nasıl? Huggy Wuggy ile dost mu olduk oğlum biz? Seni öldürür.
Before you ever reach that final door.
Kaçmaya çalışırsan kaçamayacağız mı yani? O lanet olası kutuyu kapatmalısın.
The reason I was trapped in that god-awful cage for so long, you have no idea of the things he's done.
Asıl sebebi o. Hangisi lan? Onun yaptıkları hakkında hiçbir fikrim yok.
Let me help you kill him.
Yok zaten. Onu öldürmen için sana yardım etmeme izin ver.
Let me help you save everyone.
Hepsini kurtarırken sana yardım etmeme izin ver.
We've all seen you.
Neler yapab neler yapabildiğini hepimiz gördük.
Capable you are.
Allah Allah.
Killed Huggy.
Huggy'yi öldürdün.
Killed Mommy.
Anneyi öldürdün.
You freed me.
Beni özgür bıraktın.
You are perfect for this.
Sen bunun için mükemmelsin. Öldürdün de bunlar niye burada o zaman? Kapnat geliyor.
The final obstacle the prototype is close to entrance.
O prototiplerin önünde son engel diyor. Onu geçersen diyor.
Can't stay here. Keep yourself safe.
Buradan kaçarız diyor. Dikkatli ol falan filan diyor.
Ollie will call you.
Oli beni arayacakmış. Oli kimse? Bakalım. Telefon geldi. Telefon. Nereden gelebilir? Selam selam. Yine ben. Görünüşe göre Poppy her şeyi açıklamış. Evet. Şimdilik evimize mi? Bir dakika abi. Şimdi herhalde gittiğimiz yere tekrar gitmemiz gerek. Bir dakika. Herhalde önümüzdeki eve tekrar bir gidelim. Bu kızın dediklerini anladınız zaten çoğunuz. Ya da ben anlattım zaten. Yani gücü aktif etmemiz lazım. Oğlum kapı açılmıyor. Aç lan kapıyı.
Tamam tut. Bir dakika. Tuttum. E, gücü aldık şimdi. Herhalde şeye mi götüreceğiz? Şu ortadaki yere aktif etmemiz gerek. Bir dakika, geliyor değil mi? Evet. Gel evlat. Arkadaşlar yolun yarısına geldik. Çoğu şeyi hallettik. Bir dakika. Bacım tamam ya. Yedek bir jeneratör falan filan diyor. Abi her binada bir tane olmalı diyor. Şimdi nereye gideceğiz o zaman? Şu bir konuşması bir susarsa gideceğiz. Yolu yaraladık. Biliyorum yolu yaraladığımızı. Zaten ben tek başıma yaptım. Siz bir şey yapmadınız ki ana. Buradaki yer çok tehlikeli diyor. Tamam kardeşim anlat artık. Of, hadi hadi. Yani en iyi seçeneği muhtemelen okul diyor. School'u bulmamız lazım. School yazması lazım. Yok lan burada değil, anasını boşa geldik ya. Oo. İşte abi hayat böyle yanıltıyor insanı. Boşa geldik diyorsun, asıl doğru yer buraymış. Şimdi gücü yenilememiz lazım. Nerede o güç? Hadi bismillah arkadaşlar, hazır mıyız? Şimdi okul serüvenimiz başlasın. Okulu özlemişsinizdir eminim. Yani gidenler var, gitmeyenler var. Gitmeyenler için diyorum. Ee, burada bir kapılar var. Açalım buraları. Bir telefon geldi. Tamam. Bunu hızlı bitirelim. Jeneratörü aç, oradan çık, okulun elektrik kablosunu merkeze tak diyor. O zaman ee, bunu arayacağız. Burada bir batarya olabilir mi? Bataryanın yerini bul... O yürüyen kim? Parazit mi abi o? Abi her yerde bir şey. Aa, bir tanesini buldum. Tamam, bir tanesini bulduk. Gidelim abi, şunu hemen aktif edelim. Yanlış tuttuk. Şunun içine gömçür. Tamam bir dakika. Burası ne abi? Burayı mı açmamız lazım? Ananı. Arkadaşlar batarya buradaymış ya. Onu herhalde üst taraftan almam lazım. Bir dakika bir dakika. Kafa hiç çalışmıyor babala. Dur. Dur. Hemen oraya geliyorum arkadaşlar. Siz sakın ayrılmayın. İzleyin abi. Bak bu videoyu bir daha hiçbir yerde göremezsiniz. İzleyin. Evet arkadaşlar şu an
Kurban Bayramı mübarek olsun.
aşağı indim ama ve lakin şunu alalım bir. Şunu almamız lazımdı. Tamam, bunu aldık şimdi. Şimdi yukarı gittik. Yukarıdan da herhalde arkadaşlar şuraya geçiş var bak. Daha ne düştüğümüz yol. Hemen şuraya bir gidelim. Yani şu an kafama taşlar oturdu. İki şarj edeceğiz. Bak şurası. Buraya bunu da taktık ya. Oğlum ben harbi çok iyi gidiyorum ya. Kendime aşık oldum resmen.
Ay hoştu lan. Amına.
Bir dakika, koş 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 koş. Bak şu an ne yaptığımı anlayacaksınız arkadaşlar. Ömrü bitmese koşması lazım bunun. Hızlı olması lazım. Uzat. Abi ben diyorum ya, ben bak diyorum. Ben boş kelime yapmam. Ha bir dakika dur dur dur. Oğlum siz çok salaksınız lan. Oğlum burada çok akıllı bir insan var, tamam mı? Ee, bir dakika şu an oyunun I Q seviyesini çözmeye... <laughs> Bak bunu alırsın tamam mı oğlum? Bunu buraya gömdün ya. Olay biter abi. Ya sen bize göz veremem ya. Şimdi izle. Oğlum inşallah açtığım yerleri açmıyorumdur. O da ayrı bir sıkıntı la. Abi kızı da dinlemek istemiyorum ki ya. Bu kızı da dinlemek istemiyorum abi. Oh my god. What are you doing? Oğlum bir dakika lan. Burada bir şey var. Düşünsenize tekte yapıyormuşum. Lan yaptım.
İşte bu be!
Tekte yapıyormuşum dedim. Bir dakika, o ne lan?
Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen.
Herif.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Oğlum ben nasıl alım ya?
Ben.
Hassas. Abi inşallah teke atmaz. Bir kere daha deniyorum. Son, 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 son bitti bitti. Son bu. Allah'ım ya Rabbim. Oğlum böyle bir şey bastık da <laughs> neye bastım ben öyle? Kapıyı ört. Abi kapı... Abi sese bak. Bir dakika, ne yapacak ki bu şimdi o zaman? Öyle bakışıyoruz. Buraya mı gelecek? Adım da atsın, yürüyeceğim. Oğlum sıkıştıktan köşeye. Ya ananı kucağa oturduk arkadaş. Abi git. Kaç kaç kaç. Oğlum bir şey yaptık. Ah. Bir dakika. Abi şu an batarya ne? Aa orada batarya var. Aa bataryalı odaya girmem. Kapıyı ört. Tamam bataryayı buldum. Abi şimdi batar... Ya ama geliyor. Arkadaşlar bir dakika bak. Bir dakika bak. Şimdi analizime bakın. Abi buraya bir anda ışınlanır mı? Bir dakika. Sessiz kalıyorum çünkü korkuyorum. Abi üstüme gelme. Oğlum bu niye bu kadar yavaş? Ananı. Hayır hayır. Hayır hayır. Hayır ya. Analiz. İntikam lazım bize. Kalk. Yok abi ben kalkmıyorum. Arkadaşlar bunu bir dahaki videoda yapalım, bitirelim. Çünkü benim beyin algılarım şu an tamamen durdu. İşten gelip direkt video oturduğum için. Yani dinlenmedim bir de, ekstradan direkt hemen gelip video oturdum ya. Sizin destekleriniz önemli. Vallahi var ya terledim baba. Hepinizi seviyorum. Abone olmayı, yorum basmayı unutmayın. Belki kanalım bir gün patlar da ben de işe gitmem, YouTuber olurum lan.
Ya tarih yazacağız ya da tarih olacağız.
Neden olmasın? Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Allah'a emanet.